Evet, üç yüz ve beş yüz sayılarının kaç tane pozitif ortak böleni vardır? Bir kere sonunda sıfır olduğu için üç yüzü üç çarpı yüz, beş yüzü de beş çarpı yüz diye yazacağız. Peki pozitif ortak böleni olduğu için önce ikisini de ortak bölen bir sayı. Bakın yüz bunun çarpanıdır, bölenidir. yüz bunun da bölenidir. O zaman bu ikisinin ortak böleni yüzdür diyeceğiz. Peki yüzün kaç tane böleni vardır? Pozitif böleni vardır sorusuyla karşı karşıyayız. yüzü onun karesi diye yazıyoruz. onu da iki çarpı beş diye yazalım. Karesini alırsak ikinin karesi çarpı beşin karesi diye yazacağız. Peki bunun pozitif bölenlerini nasıl buluyoruz? Bunları tabanları iki ve beşi asal yazmak koşuluyla iki ve beş asal sayıdır. Üstlerini yani ikiyi bir artırıyoruz. Sonra çarpı diyoruz. Şunun üssü olan ikiyi de bir artırıyoruz. Şuraya yazıyoruz. iki artı bir. iki artı bir üçtür. iki artı bir üç. üç ile üçü çarparsak dokuz. dokuz tane pozitif ortak böleni vardır. Cevap D şıkkıdır.